Türkiye'de robotik cerrahi uygulamaları bazı devlet ve özel üniversite hastanelerinde başarılı bir şekilde uygulanıyor. Kocaeli Üniversitesi'nde de robotik cerrahi uygulamasının başlaması için Kocaeli Üniversitesi Tıp Fakültesi Üroloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Cüneyt Özkürkçügil on beş yıl süredir yaptığı araştırmalar ve çalışmalar sonucu Rektör Profesör Doktor Nuh Zafer Cantürk'ün onayıyla robotik cerrahi cihazını Kocaeli Üniversitesi'ne kazandırdı. Kocaeli Üniversitesi'nde robotik cerrahi operasyonu ile prostat ameliyatını gerçekleştiren Profesör Doktor Özkürkçügil T V kırk bir kameralarına ayrıntılı açıklamalarda bulundu.
Şimdi biz buna on beş yıldır uğraşıyoruz aslında. Çok e, maliyetli bir ameliyat bu. Çünkü cihaz çok pahalı. Fakat e, Sayın Rektörümüz bu konuda çok olumlu yaklaştı ve e, biz de bu konuda gerekli çalışmaları yaparak sonuçta robotu e, üniversitemiz tıp fakültesinde aldırmayı başardık. İlk kez de dün bir prostat kanseri olan hastamızda ilk cerrahi girişimimizde başarıyla gerçekleştirdik. Hastamız çok iyi bugün, yarın da taburcu olacak.
Hocam hangi tür hastalıklarda cerrahi müdahalede kullanılacak bu?
Bu en çok üroloji hastalıklarında kullanılıyor genelde ama bunun yanı sıra genel cerrahide, kadın doğum hastalıklarında, göğüs cerrahisinde, kulak burun boğazda, kalp damar cerrahisinde de e, kullanılabilmekte. İlgilenen arkadaşlarımız eminim ki bunları yakında bu ameliyatlara başlayacaklar.
Hocam Türk halkının mantığı var. Robot değil mi ya bu? Risk diyorlar. Ne diyorsunuz?
Şöyle aslında yanlış anlaşılıyor. Robot denince hani televizyonda eli kolu oynayan bir takım robotlar var. Öyle değil. Onun ona hiç alakası yok. Normalde biz tabii yani biz hastayı ameliyat masasına yatırıyoruz.
Birebir siz müdahale ediyorsunuz.
Orada bir takım borularla robotun kollarını bağlıyoruz ve bir konsül dediğimiz bir yere oturuyoruz. Oradan hastanın içini görerek elimizdeki e, aletlerle e, biz istediğimiz ameliyatı yapmaya çalışıyoruz.
Risk.
Şöyle ben, ben her zaman hastalarıma söylerim.
Risk her zaman var.
Bir hekim size dokunduğu an ölebilirsiniz. Yani bizim işimiz böyle. Bir ilaç verirsiniz, yan etkisinden ölebilir. Allah korusun tabii bunlar çok istenmeyen şeyler ama her şey olabilir. Her şeyde risk var. Robot da iyi bir eğitim alındığında iyi bir ekiple riski oldukça az.
Türkiye'de başka yerlerde nerede yapılıyor hocam?
Bu üniversiteler anlamında çok az yerde. Mesela bizim bölgemizde bir Cerrahpaşa e, Tıp Fakültesi'nde var. Bir de bizde var. Diğer yerlerde yok. Örneğin Marmara'da e, Çapa Tıp Fakültesi'nde yok.
Türkiye'de iki yerde var.
Hayır hayır. Bizim bölgemizde, Marmara bölgesinde, e, Bursa'da da üniversitede yok.
Bizim bölgede, pardon.
Sadece Cerrahpaşa ile bizi var Marmara bölgesinde. Ankara'da Gazi'de, Ankara Tıp'ta Hacettepe'de var. Kayseri aldı, Çukurova'nın aldığını duydum. E, böyle. Ama genelde e, özel hastanelerde yüksek maliyetli olduğu için, maliyeti çok yüksek çünkü. Bir de duyduğum kadarıyla Ümraniye Şehir Hastanesi'nde de var.
Kocaeli Üniversitesi Uroloji Bölümü Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Cüneyt Özkürkçügil yıllardır uğraştığı sonuca ulaştı. Nedir bu? İşte robotik sistemle cerrahi müdahale. Bundan böyle ameliyatları robotla yapacağım diyor. Risk her yerde var, her zaman var. Ama bizler hasta rızasıyla bu işe Başlıyoruz. Olmadı klasik sistem. Sonuç itibariyle tedavi şart. Ve amaç ise belli. Hedef sağlık. Ahmet Sezgin, T V Haber, İzmit.